Evet, bu videomuzda şöyle bir soru çözelim. Bu sorumuzda açılar verilmiş ve bu açıların yararlanarak işte x'in kaç olduğunu soruyor. Öncelikle şöyle bir baktığımız zaman büyük üçgenden 3 alfa ile beta'nın toplamı 90 derece oluyor. Dolayısıyla 6 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 derece yapar. Şimdi ben buradan şöyle bir ikizkenar üçgen oluşturmak istiyorum. Eğer bu ikizkenar üçgenin şurası 2 alfa ise geriye ne kalmış oldu? Şuraya da F diyelim. ACF üçgeninden bahsediyoruz. Şimdi ACF üçgenine göre ne yapmak zorunda? Burası 2 alfa ise geriye ne kaldı? 4 alfa artı 2 beta. Dolayısıyla burası ne olacaktır? 2 alfa artı beta olacaktır. Ve burası da 2 alfa artı beta ve burası da 8 olacaktır. Evet, son olarak da şuradan bir tane ikizkenar üçgen oluşturayım. Ve bu oluşturduğum ikizkenar üçgeni şöyle kullanalım. Şurası alfa ise şurası da x yapar. Şuraya da ne diyelim? L diyelim. Şimdi neydi? Şu açımız o zaman ne olur? 2 alfa artı beta. Dolayısıyla şu açımız da 2 alfa artı beta olacaktır. Buradan şunu söyleyebiliriz. Şurası AC açıortay ve AC açıortayı çizdiğim zaman şöyle şöyle baktığınız zaman ne yapacaktır? Şu üçgen şöyle çizdiğim zaman bu iki üçgen eş üçgenler olacaktır. Dolayısıyla her yönüyle 2 alfa artı beta, 2 alfa, 2 alfa, 2 alfa artı beta. Dolayısıyla burası şu uzunluğa eşit olacak. Burası 8 ise burası da 8. 2x eşittir 8 ise x eşittir 4 çıkacaktır diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Evet, umarım faydası olur. AYT tipi bir soru olarak yine sorulabilecek sorular içerisinde. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.